Allah'ım, üçüncü sezonda burada takılmak çok fena olacak.
Buyurun.
Alo.
Yarın Apo'ya saat 8.30'da. Alo, buyurun.
Çok pardon, bir dakika.
3, 2, 1, buyurun.
Alo. Memur Bey, biz bir saldırıya uğradık. Ben ihbar... Neydi ya? Ay, ihbar etmek...
İhbarda bulunmak istiyorum.
İhbarda... Memur Bey, biz bir saldırı... Bana dua edin.
Alev öldü, Alev öldü.
Hayır. Memur Bey, biz bir saldırıya... Çıkacağız arkadaşlar.
A few moments later.
Son bir cümle.
Bundan birkaç alternatif alırız.
Söyleyeceğim şimdi, söylüyorum.
Ben yok oldum.
Sıla hazır.
Memur Bey, biz bir saldırıya uğradık. İhbarda bulunmak istiyorum. Bulundum. Allah'ım, üçüncü sezonda burada takılmak çok fena olacak.
Buyurun.
Alo.
Yarın Apo'ya saat 8.30'da. Alo, buyurun.
Çok pardon, bir dakika.
3, 2, 1, buyurun.
Alo. Memur Bey, biz bir saldırıya uğradık. Ben ihbar... Neydi ya? Ay, ihbar etmek...
İhbarda bulunmak istiyorum.
İhbarda... Memur Bey, biz bir saldırı... Bana dua edin.
Alev öldü, Alev öldü.
Hayır. Memur Bey, biz bir saldırıya... Çıkacağız arkadaşlar.
A few moments later.
Son bir cümle.
Bundan birkaç alternatif alırız.
Söyleyeceğim şimdi, söylüyorum.
Ben yok oldum.
Sıla hazır.
Memur Bey, biz bir saldırıya uğradık. İhbarda bulunmak istiyorum. Bulundum.
Bugün Kıvanç'la mutfaktayız. Doktor Oetker'in eğlenceli bilim cupcake karışımları ile hem öğreniyoruz hem de çok eğleniyoruz. Renk değiştiren glazür ve slime serileriyle cupcake yapımı bilimsel deneye dönüşüyor.
Bugün birlikte bu yılbaşı atıştırmalıklarından yapacağız. Ama önce kahvemizi yapalım.